Facebook'un tarihini muhtemelen biliyorsunuz. Harvard Üniversitesi'nde Mark Zuckerberg'in Tyler ve Cameron Winklevoss adında bir web sitesi kurmak isteyen iki kardeşle tanıştı. Bu iki kardeşin temelde bir sosyal ağ olan bir web sitesi oluşturma fikri vardı ve Mark Zuckerberg'in programlama konusunda iyi olduğunu fark ettiler, bu yüzden projeye yardımcı olması için onu işe almaya karar verdiler. Ancak bildiğiniz gibi Zuckerberg kendi başına hareket etti ve daha sonra dünyanın en büyük web sitelerinden biri olan Facebook'a dönüşecek olan kendi web sitesini yarattı. Ama hikaye bu kadar basit değil. Kardeşler fikirlerinin Zuckerberg tarafından çalındığını fark etmiş ve onu dava etmeye karar vermişlerdir. Uzun lafın kısası, mahkeme kardeşlerin Facebook'a altmış beş milyon dolar ödemesine karar verdi. Bu miktarı aldıktan sonra, kardeşler bunu nakit olarak istemediler, miktarı Facebook hissesi olarak almak istediler. Tabii ki avukatlar bundan hoşlanmadı çünkü komisyonları daha düşük olacaktı. Bu yüzden, altmış beş milyon doları almak için onu sıkıştırdılar, ancak Facebook'un bugün olduğundan çok daha büyük olacağını bildikleri için kıllarını kıpırdatmadılar. Haklıydılar çünkü Facebook halka açıldığında kardeşlerin hisselerinin değeri yaklaşık beş yüz milyon dolardı, yani aldıkları paranın neredeyse on katıydı. Kardeşlere bu kadar para verildiğinde, tabii ki haberler ve sosyal medya onlarla kötü bir gün geçirdi. Bu adamların sülük olduğunu ve Zuckerberg'i sömürerek çok para aldıklarını söylediler. Mark Zuckerberg'in kendisi bile, bu kardeşlerin bana yaptıkları doğru değil çünkü sosyal ağ fikrini ilk ortaya atan onlar değildi dedi. Ama gerçekte durum çok daha farklı çünkü bu kardeşler gösterildiklerinden daha zekiydiler. Peki beş yüz milyon doları aldıklarında, sizce onunla ne yaptılar? Bir süper yat mı aldılar ya da belki birkaç Bugatti Chiron ya da belki bir sahil evi mi aldılar? Hayır, akılları başka bir yerdeydi ve bu parayı bir kez daha katlamak istiyorlardı. Paralarını yatırmak için önce Silikon Vadisi'ne gittiler. Paralarını startup şirketlere yatırmak için Silikon Vadisi'ne gittiler çünkü teknoloji dünyasının gelecek olduğuna inanıyorlardı ama çok garip şeyler olmaya başladı. Farklı şirketlere yatırım yapmayı denediler ama her seferinde reddedildiler. Bu birçok kez yaşandıktan sonra, o kişiye neden paramızı istemediğini sormaya karar verdiler. Şirketinizin düşük bir yüzdesi için çok fazla para ödüyoruz. Her seferinde aynı cevabı verdiler. Mark Zuckerberg'in kötü tarafında olmak istemediklerini ve en büyük yatırımcılarının Zuckerberg'in nefret ettiği biri olmasını istemediklerini fark ettiler.
Bir bakıma Mark Zuckerberg o dönemde Silikon Vadisi'ndeki en güçlü adamlardan biriydi ve onun kötü tarafında olmak istemezdiniz. Kardeşler ne olduğunu anladılar ve çok üzüldüler çünkü Silikon Vadisi'nde kimsenin onların parasını istemediğini fark ettiler. Böylece İspanya açıklarındaki bir adaya, Ibiza'ya gitmeye karar verdiler. Ama yine de paralarını nasıl değerlendireceklerini düşünmekten kendilerini alamıyorlardı. Ta ki bir gece kulübünde David Azar adında genç bir adamla tanışana kadar. Şu anda Bitcoin veya kripto para biriminin çok yeni olduğunu bilmelisiniz. Pek çok insan bunun varlığından bile haberdar değil ve Winklevoss kardeşler de bunun ne olduğunu bilmeyen insanlar arasındaydı. David de onlara Bitcoin'i anlatmaya başladı. Bitcoin iki bin dokuz yılında başladı ve bu adamlar iki bin on iki yılında konuştuklarına göre sadece üç yıl oldu. David Azar harika bir satış konuşması yapıyor. Temelde dijital para olduğunu, herhangi bir banka ya da hükümete bağlı olmadığını söylüyor. yirmi bir milyon ile sınırlı, yani aslında altın gibi. Ama David Azar bunu sadece eğlence için yapmıyordu. Kendi hedefleri vardı çünkü BitInstant adında bir web sitesi vardı. Alışveriş yapabileceğiniz bir platformdu. Winklevoss kardeşlerin çok parası olduğunu bildiği için yatırım yapmalarını istiyordu. Satış konuşmasından sonra kardeşler ilgilendi ama yeterli değildi. David'e bu konuyu düşüneceklerini ve ona geri döneceklerini söylediler. Böylece numaralarını değiş tokuş ettiler. Kendi kafalarında, kardeşler çok ilgilendiler ve durmadan düşünmeye başladılar. İlk önce Bitcoin'in sadece yasa dışı faaliyetler için, özellikle karanlık ağda veya kara para aklamak için kullanıldığını fark ettiler. Ancak her iki durumda da, bu kripto hakkında her şeyi anlamak için araştırmalarına devam ettiler. Kardeşler, şu anda Bitcoin'e sahip olan herkesin ona çok sadık olduğunu ve bunun en iyi para birimi olduğuna gerçekten inandıklarını fark ettiler. Sonra yavaş yavaş yatırım yapmakla ilgilenmeye başladılar. Tüm paralarını yatırmak istemediler. Önce David Azar'le iletişime geçerek BitInstant adlı şirketine yatırım yapmak istediler. bir nokta beş milyon dolar yatırdılar ve ardından kendileri için yüz bin dolar değerinde Bitcoin satın almasını söylediler. yüz bin dolar onlar için çok büyük bir para değildi, bu yüzden çok fazla önemsemediler. Ancak bir sonraki hafta, Bitcoin'e yüz bin dolar daha, sonra bir yüz bin dolar daha ve sonra bir tane daha koymalarını söylediler.
Çok geçmeden kardeşler iki yüz bin Bitcoin'e sahip oldular. Yani sahip olunabilecek tüm Bitcoin'lerin yüzde birine. Ve eğer gerçekten teknik konulara girmek istiyorsanız, bu Bitcoin'lerin çoğunu on doların altında satın aldılar. Bu adamın Akdeniz'de bir adada rastgele iki blocks ile tanıştığını ve sadece birkaç ay içinde onlara iki yüz bin Bitcoin sattığını hayal edin. Zuckerberg bu adamların Silikon Vadisi'ne yatırım yapmasını istemedi. Ama onlar dünyanın öbür ucuna gittiler ve tüm paralarını yatırıp daha da başarılı olabilecekleri başka yerler olduğunu fark ettiler. Zaman geçer ve Kıbrıs'ın ekonomik açıdan zor durumda olduğu iki bin on üç yılına gelinir. Kelimenin tam anlamıyla hiç parası yoktur. Bu yüzden Avrupa Birliği'nden kredi istemeye karar verir. A B peşinatları olmadığı sürece onlara kredi vermek istemedi ama Kıbrıs'ın hiç nakdi yoktu. Bu yüzden inanılmaz bir şey yapmaya karar verdiler, vatandaşlarının banka hesaplarından para çekmeye başladılar. Eğer birinin bin doları varsa, ertesi sabah muhtemelen beş yüz dolarları kalıyordu ve nereye gittiğini bilmiyorlardı. Ama yavaş yavaş, herkes paralarının kaybolduğunu fark ettiğinde, aslında paralarını çalanın hükümet olduğunu anladılar. Bu olay tüm dünyada patladı ve insanların bankalara olan güvenini kaybetmesine neden oldu. Bu durum Bitcoin'in hızla yükselmeye başlamasına neden oldu ve çoğu insan için inanılmazdı. Bitcoin ilk kez yüz dolara ulaştı, sonra iki yüz dolara, sonra beş yüz dolara ve birdenbire on bir bin doları görmeye başladı. Her bir Bitcoin için on bir bin dolar değerindeydi ve Bitcoin hakkındaki konuşmalar bu sıralarda ciddileşti. Önceleri gülünç bir konuydu ya da sadece kara para aklama ve yasa dışı faaliyetler için kullanılıyordu. Bu dönemde Winklevoss kardeşler Bitcoin'i düzenlemek istediler çünkü vahşi batı gibi işlediğine inanıyorlardı. Bitcoin'i onlardan çok önce satın alan ilk aboneler, Bitcoin'e hükümet ya da düzenleyici gözetim eksikliği nedeniyle ilgi duydukları için çok kızdılar. Bu ikisinden, ne hakkında konuştuklarını bilmeyen, sadece oturup konuşmaya başlayan, takım elbiseliler olarak bahsediyorlar. Şu anda BitInstant'ın Charlie Shrem adında bir C E O'su var ve şirketi çok iyi yönetiyor. Bitcoin yükseldiği için elbette web sitesi de çok iyi gidiyor. Ne yazık ki, Charlie Shrem parasını nasıl kullanacağını gerçekten bilmiyordu çünkü her hafta sonu kendini kontrol edemiyordu. Kumarhanelere, partilere gidiyor, her türlü uyuşturucuyu kullanıyor ve fuhuş yapıyordu ve bu Winkle kardeşleri kızdırıyordu çünkü onlar, sen düzgün bir şirketin C E O'susun ve her hafta sonu bunu yapamazsın, diyorlardı. Ama Charlie Shrem, siz aşırı tepki veriyorsunuz, ben sadece biraz kutlama yapıyorum, derdi.
Kardeşler sadece markalarını ve şirketlerini büyütmeye odaklanmışlardı, bu yüzden aralarında çok fazla gerilim vardı. Büyük ihtimalle karanlık web'in Amazon'u olarak da bilinen Silk Road web sitesine aşinasınız. Bu web sitesinde kullanılan tek para birimi Bitcoin'di, ancak rakiplerin ortaya çıkması uzun sürmedi. Silk Road web sitesinin kapatılması ve sahibinin tutuklanması uzun sürmedi. Elbette bu, Bitcoin'in kullanıldığı ana platform olduğu için fiyatının düşmesine neden oldu ve kardeşler değerli varlıklarının günden güne azaldığını göreceklerdi. Ancak, hiç de kızgın olmayacaklardı. Bankada oturan bir sürü paraları vardı. Bunun olmasından mutluydular çünkü daha fazla Bitcoin almak için mükemmel bir zamandı ve ayrıca Silk Road'un kapanmasından da mutluydular. Çünkü nihayet Bitcoin karanlık bir web yasa dışı faaliyet türü para birimiyle bağlantılı değildi, şimdi uygun bir şey için kullanılabilirdi. Ancak web sitesi kapandıktan sonra Charlie Shrem üç kişi tarafından yakalandı. F B I, I R S ve D E A ajansları ve hepsi Silk Road web sitesiyle ilgiliydi çünkü Charlie Shrem'in Silk Road'un sahibiyle bazı masa altı anlaşmalar yaptığını ve bu web sitesinde kullanılan tüm Bitcoin'in BitInstant'tan geldiğini fark etmişlerdi. Bu nedenle yirmi beş yıl hapis cezasıyla karşı karşıyaydı ve bunun başlıca nedeni komplo kurmaktı. Avukatları ona suçlu olduğunu ve web sitelerinde kullanmak üzere kendilerine bir milyon dolar değerinde Bitcoin satıldığını göstermesini söyledi. Bu nedenle daha hafif bir ceza alacaktı ve aldı da çünkü yirmi beş yıl yerine sadece iki yıldı. Ancak iki bin on altıda iki yıl sonra hapisten çıktıktan sonra, iki kardeş tarafından dava edilmeden önce derin bir nefes bile alamadı. Charlie Shrimp'in kendilerine beş bin Bitcoin borcu olduğunu belirttiler. bin Bitcoin ve o zaman otuz iki milyon dolar değerindeydi. Elbette bu sırada Mount Gox, bilgisayar korsanları web sitesini hackleyip sekiz yüz bin Bitcoin aldığı için kapatılmıştı ve BitInstant'da C E O'ları iki yıldır hapiste olduğu için pek iyi durumda değildi. İşte tam bu sırada kardeşler, Gemini adında Bitcoin satan kendi web sitelerini oluşturmaları gerektiğini fark ettiler. Gemini açıldıktan sonra Binance, Coinbase ve F T X gibi pek çok başka web sitesi rekabet etmeye başladı. Ancak kardeşler hiçbir şekilde üzülmediler. Rekabeti sevdiler çünkü bu Bitcoin fiyatlarının yükselmesine neden olacaktı. Ama Bitcoin hakkında biraz bilgi edinelim. Kimse gerçekten kimin icat ettiğini bilmiyor. Bazı insanlar Satoshi Nakamoto adında bir adamın yarattığını ve cüzdanında bir milyon Bitcoin olduğunu, bunun da onu dünyanın en zengin adamı yaptığını söylüyor.
Ancak onun var olup olmadığından bile emin değiliz. Tüm bu Bitcoin sahiplerinin yanı sıra, elbette, Winklevoss kardeşler yetmiş bin civarında en fazla Bitcoin'e sahip, ancak bu yaklaşık yedi yıl önce açıklandı, bu yüzden çok daha fazla olabilir. Daha sonra altmış yedi bin Bitcoin'e sahip Tether var ve Amerikalı bir yatırımcı olan Tim Draper'ın otuz bin Bitcoin'i var. Michael Saylor'ın on yedi bin yedi yüz Bitcoin'i, Tesla'nın Elon Musk şirketinin dokuz bin yedi yüzü ve Jack Dorsey'in sekiz bin otuz sekizi var. Bir başka harika şey de El Salvador'un tüm servetini ve para birimini Bitcoin'e çevirmiş olması. Dolayısıyla Nayib Bukele sayesinde bu ülkede kullanılan para birimi Bitcoin ve bunu iki bin yirmi bir yılında yaptı. Yani şu anda dağların tepesinde yaşıyor çünkü Bitcoin kısa süre önce tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Tüm bu insanların yanı sıra, dünyanın dört bir yanındaki insanların elinde yaklaşık on milyon beş yüz bin Bitcoin var.